Benim en sevdiğim havalardır aslında. Yani kuru sahadansa ıslak sahayı her zaman tercih ederim. Islak sahada topun nasıl geleceğini çok rahat bir şekilde tahmin edebiliyorsunuz. Çünkü yere sektiği an bana daha hızlı gelecek. Ona göre kendimi daha iyi ayarlayabiliyorum. O kayma hızını hesaplayabiliyorum.
Türkiye'yi çeyrek finale taşıyan kurtarışı yaparken her şeyin farkındaydı. Dört yıl önce zaten anlatmıştı. Kuru sahadansa ıslak sahayı tercih ederim demişti.
Ahtapot musun? Örümcek misin? Harikasın! Mert Günok, Cosmic Save, Cosmic Save, inanılmaz refleks, ilahi müdahale, Mert Günok.
O aslında evin içinde sarı saçları alnına düşen, mavi gözleri ışıl ışıl parlayan, hatta kaleci olarak doğan çocuk Mert Günok. Bir nebze doğuştan kaleci diyebiliriz. Babası Mahir Günok. Küçükçekmece, Zeytinburnu, İstanbulspor, Trabzonspor ve Karabükspor'da on beş yıl forma giymiş yılların kalecisi. Mert de babası Karabükspor'un kalesini koruduğu yıllarda Karabük'te dünyaya geldi. İki yaşında babasının transferiyle İstanbul'a taşındılar. Aile genlerinde spor baskındı. Baba kaleci, amca eski futbolcu, hatta dede de futbolcu. Beş yaş küçük kız kardeşi de voleybol oynadı. Evde oturma odasındaki sehpaların arasına annesinin başörtüleriyle file ve kale yapıyordu. Bugün olduğu gibi sakin ve sessiz bir karakteri vardı çocukluğunda da. Kadıköy'de sokaklarda oynayarak futbola başladı. Sonra da kopamadı zaten çok sevdiği Anadolu yakasından. otuz dört yaşında babası Mahir Günok vefada emekli oldu. Ailede eldivenleri devralmanın sırası Mert'teydi. Babası Kocaeli Spor'da çalışırken altyapıda futbol eğitimi almamış, orada üç maça çıkmıştı. Futbola profesyonel başlangıç noktası oto yıkama yanındaki bir halı sahada oldu. on bir yaşındaydı. Arkadaşlarıyla oynarken dönemin bin dokuz yüz yedi Dernek Başkanı Şevket Yılmaz, halı sahanın yanındaki oto yıkamada aracını yıkatıyordu. Gözü Mert'e takıldı. Maçın bitmesini bekledi. Mert'in ve onu izleyen annesinin yanına gidip bu delikanlıyı Fenerbahçe altyapısına götürmek istiyorum dedi. Babası Mahir Bey de zaten Şevket Yılmaz'la tanışıyordu. Soluğu aynı gün Dereağzı tesislerinde aldılar. Hemen o gün sarı lacivert şort ve tişörtü geçirdi üzerine. Bir hafta spor okuluyla oynadıktan sonra minik takıma seçildi. Üç yıl Fikirtepe'de toprak sahada antrenman yaptı. Mert Günok'un futbol yolculuğu bir yol ayrımıyla bitebilir, kariyerine basketbolcu olarak bile devam edebilirdi. Ortaokulu Cemal Diker'de okudu. Okul basketbol takımındaydı. Hatta hala görüştüğü basketbol milli takım kaptanı olacak Doğuş Balbay'la aynı takımdaydı.
Bu ikilinin birlikte oynadığı yıllarda Kadıköy şampiyonluğu yaşadılar. Mert Fenerbahçe altyapısına seçilip yıldız kategorisinde oynarken on dört yaşındayken bir gün Efes'in basketbol seçmeleri olduğunu öğrendi. Babasıyla Merter'deki seçmelere katıldı, beğenildi ve yine aynı günün akşamı Efes Pilsen Yıldız takımıyla antrenmana çıktı. Antrenör Fikret Hoca idman biter bitmez Mert'e lisans çıkarmak istedi. O gün bir tercih yaptı Mert. iki bin iki Dünya Kupası'nda izlediği idolü Rüştü geldi belki de aklına. Kalecilik ağır bastı. Ev uzak yapamayız gibi bahanelerle basketbol kariyerine veda etti. Daha sonra o Fikret Hoca Fenerbahçe'ye transfer olup Mert'i dere ağzında görünce şaşkınlığını "Senin ne işin var burada Mert" diyerek yaşadı. Eski kaleci Yavuz Şimşek onu özel olarak yetiştirdi. iki bin yedi iki bin sekizde A takıma yükselse de önünde Demirel ve Babacan, iki Volkan vardı. Volkan Babacan'ın Fenerbahçe'den ayrılmasıyla ikinci kaleciliğe yükseldi. iki bin dokuz iki bin on sezonunda Ziraat Türkiye Kupası'nda Antalyaspor'a karşı kariyerindeki ilk resmi maça çıktı. Özellikle penaltı kurtarışlarıyla dikkat çekti. Hele de ilk on bir çıktığı ilk maç olan Trabzonspor maçındaki penaltı kurtarışı uzun süre Mert'in konuşulmasını sağladı. Oysa Mert penaltılarla gündeme gelmeyi hiç istemedi. Çünkü Mert'in tezi penaltılar kurtarılmaz, kaçırılır. Ona göre iyi bir vuruşu hiçbir kaleci kurtaramaz. Mert Fenerbahçe'de bir türlü birinci kaleci olmadı. Sakatlık ve ceza durumlarında giyebiliyordu eldivenleri ve sözleşmesi bitince yirmi beş yaşında Bursaspor'a transfer oldu. İlk on bir başlayan günleri Hamza Hamzaoğlu'nun Harun Tekin tercihiyle yedek kulübesine doğru geçiş yaptı. İkinci yılında ise Süper Lig'de bir maça bile çıkmadı. yirmi sekiz yaşına gelmişti. Lig on dördüncüsünün süre almayan yedek ismiydi. Başakşehir'e gitti. Bu kez Volkan Babacan'ın yedeği olarak Avrupa ve Türkiye Kupası'nda oynadığı sekiz maçla ligde oynamadan geçirdi yılı. Mert otuz yaşında kariyerinde ilk kez bir takımın birinci kalecisi oldu. Bir sonraki sezonsa tam kırk beş maçta kaleyi koruyup Başakşehir'in şampiyonluğunda sadece kurtarışları değil, kendinden emin duruşu, soğukkanlılığı ve oyun kurulumundaki becerisiyle kritik bir rol oynadı. Önder Özen onun için hücumcu kaleci yorumu yaptı. Gerçekten sezon boyu Başakşehir'in oyun kurulumunda, kanatların akan oyuna dahil olmasında Mert'in uzun menzilli ve isabetli pasları hep planın bir parçası oldu. Mert hiçbir transferine güneşli günlerle başlamadı, Beşiktaş'ta olduğu gibi. Kaleyi altyapıdan yetişen Ersin'le değişmeli koruyorlardı. Ta ki kariyerindeki en zorlu ana kadar. Tarih yirmi yedi Kasım. on dördüncü hafta oynanan Giresun maçı. Son dakikalarda çapraz bağları yırtıldı, acı içinde yerde kaldı. Kendi ifadesiyle hayatında en dibi gördüğü andı bu. Değil futbol oynamak, birkaç ay kendi başına yürüyemedi, ihtiyaçlarını yardım almadan gerçekleştiremedi. Tam iki yüz gün futboldan uzak kaldı, otuz altı maç kaçırdı. otuz dört yaşında kariyerinin en büyük sakatlığını yaşayan bir kaleciden performansının geriye gitmesini bekleyebilirsiniz. Ama Mert çocukluğundan beri babasının da kaleci olması sebebiyle hep profesyonel bir hayat sürdü. Yediğine, içtiğine, egzersizlerine her zaman aksatmadan büyük bir özen gösterdi. Ve sakatlıktan güçlenerek döndü.
Geçtiğimiz sezonda kırk beş kez Beşiktaş'ın kalesini korudu. Mert'in ilk milli maçına çıktığı gün kendisi bile oynamayı beklemiyordu. Milliler hazırlık maçında Salzburg'da Gürcistan'ı ağırladı. Ümit milli takım kadrosunda olan Mert sakatlıklar sonrası son anda A milli kadroya davet edildi Abdullah Avcı tarafından. Hamit Nuri ve Selçuk İnan'ın golleriyle kazanacağımız karşılaşmanın altmış ikinci dakikasında Cenk Gönen sakatlanınca Mert daha sonra tüm Türkiye'nin gururla izleyeceği milli takım serüvenine başladı. Fransa deplasmanında çıkardığı inanılmaz toplarla dünya basınına tanıtmıştı zaten kendisini ama Avusturya maçıyla tüm futbol severlere adını bir kez daha ezberletti. Baumgartner'ın şutunun gol olma ihtimali, ıslak zemin, yakın mesafe, topun sekmesi gibi maddelerle yüzde doksan dört olarak verilse de Mert için imkansız değildi. Zaten hep ıslak zemini daha çok sevdiğini söylemişti. Mert Günok artık otuz beş yaşında. Hedefi ise hala büyük. iki bin yirmi altı Dünya Kupası'nda da iki bin yirmi sekiz Avrupa Şampiyonası'nda da oynamak istiyor. Yediğinden kurtardığından bağımsız, duruşu, Ay Yıldız'ı temsil edişiyle sahada olduğu sürece Türk halkının umutlarını temsil ediyor.